Şimdi dostlar, kısa önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Kaymakamlık sınavına artık sayılı günler kaldı. Ekip arkadaşlarımız Görev Kaymakamlık Mevzuat Soru Bankası'ndan insan hakları, mikro, makro, özellikle Türkiye ekonomisi, tedrisat, Türkçe Öğretir Soru Bankası kitabı ortalama 7000 soruyla karşı karşıya kalacağınız kaynakları size kargoyla göndermeye devam ediyor. Peki hocam, ne yapıyoruz şimdi? Şimdi YouTube Hukuk Öğretir kanalına 4 adet video yüklenecek. İlkinin çekimini tamamladım. Neden bahsedeceğiz hocam? Bölgesel kalkınma teşkilatlarından bahsedeceğiz. Nedir hocam bunlar? GAP, DOP, Doğu Anadolu Projesi, DOKAP, Doğu Karadeniz Projesi, Konya Ovası Projesi, KOP. Bunlardan bahsedeceğim. Sınav formatında soru gelebilecek yerleri haritalı göstereceğim. Detaylı olarak da inceleyeceğiz. Çok önemli bir soruyu veya iki soruyu yakalamış olacağız. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça.